Evet, evinde projeksiyon cihazı kullanmak isteyenlere, satın almak isteyenlere bilgi olması amacıyla bu videoyu paylaşıyorum. Yeni aldığım LG PA70G LED projeksiyon cihazının gördüğünüz gibi kutusu. Kutusundan HDMI kablo çıkmıyor. Sadece kumanda ve projeksiyon cihazı çıkıyor. Elektrik kablosu tavana asacaksanız yeterli değil. Benim gibi ek yapmak zorunda kalabilirsiniz. 2.40'a 2 metre bir perdede şu an Xbox oynuyorlar.
Anne hep değişiyor.
Gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Gerçi saat şu an 11 civarı akşam ya da gece. Ama ışık şu an 100 wattlık bir ampul çalışıyor. Ona rağmen gayet başarılı bir görüntüsü var. Cihaz şu şekilde 2,5-3 metre civarında bir mesafeden, hatta 3,5 metre uzaklıktan tavana asılmış bir şekilde, geçici bir şekilde şu an görüntüyü veriyor. Bence çok başarılı. Şimdi ışığı kapatıp bir de tam karanlıkta bakalım.
Anne oradan değil de oraya mı?
Evet, ışığı kapattık.
Anne arkaya gidiyor.
Evet. Gayet başarılı olduğunu düşünüyorum.
Anne arkaya.
Özellikle film izlerken de, PlayStation oynarken, Xbox oynarken, normal televizyon izlerken de çok başarılı.
Video çekiyor, bağırma ya.
Sadece odanın biraz karanlık olması lazım. Çok gün ışığında başarılı değil. Ama saat 7'den sonra ya da kalın bir perde alıp karanlıkta oturmayı seviyorsanız gün içinde de kullanabilirsiniz. 30.000 saat yaklaşık ampul ömrü de gayet başarılı.